X, Y ve Z cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde F kuvvetiyle çekilince beraber hareket edebiliyorlar. Bu durumda cisimlerin ivmeleri A, ipteki gerilme kuvveti T oluyor. Z cismi X'in üzerinden alınarak Y'nin üzerine yapıştırıldığında aynı hareket tekrar edildiğinde yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Baktığımızda sürtünmesiz yatay sistemde olduğumuzdan dinamiğin temel yasası F eşittir M A bağıntısına göre uygulanan kuvvet her iki şekilde de aynı. Toplam kütle her iki şekilde de aynı olduğu için sistemin ivmesi değişmeyecektir. Ancak ip gerilmesine baktığımızda ip gerilmesi başlangıçta sadece Y kütlesinin hareket etmesine neden olurken şekil ikide ise artık hem Y hem de Z ile birlikte hareket edeceği için ip gerilmesinin arttığını söyleyebiliriz. Çünkü sistemin ivmesi değişmemişti. Dolayısıyla iki ve üç yanlış olduğu için doğru cevap seçeneğimiz yalnız bir olan A şıkkıdır. Doğrusal bir yolda bir motosiklet üzerinde hareket eden bir çocuğun belli bir zamanda aralığında ivmesi sıfırdan farklı ve sabit oluyor. Buna göre bu zaman aralığında yargılarından hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Motosikletin hızı sürekli azalmıştır ifadesi kullanılmış. Eğer ivme vektörü ile hız vektörü aynı yönlü ise motosiklet hızlanır. Eğer ivme vektörü ile hız vektörü zıt yönlü ise motosiklet yavaşlar. Dolayısıyla belli bir zaman aralığında ivmesi sıfırdan farklı ancak yönü belli olmadığı için ve soruda olabilir diye sorduğundan motosikletin hızı azalmış olabilir. Motosiklet önce yavaşlayıp sonra hızlanmış da olabilir. Çünkü hız vektörü ile ivme vektörü uzun bir süre birbirlerine zıt yönde olduğunda artık hızı sıfırlanacak. Daha sonra ivme tekrar pozitif yönde olduğu için motosiklet ters yönde hızlanacaktır. Motosiklet önce hızlanıp sonra sabit hızla gitmiştir ifadesi doğru olmaz. Çünkü önce hızlandığına göre ivme vektörü ile hız vektörü aynı yönlü. Daha sonrasında sabit hızla gidebilmesi için ivmenin sıfır olması gerekiyor. Ancak öyle bir durum soruda belirtilmediği için doğru cevap seçeneğimiz bir ve iki olan D şıkkıdır. Düşey doğrultuda sabit ivmeli hareket yapan bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Yerçekimi ivmesi on metre bölü saniye kare olarak verilmiş olsun. Konum zaman grafiğini incelediğimizde başlangıçta azalan bir artış, daha sonrasında ise artan bir artış şeklinde yollar aldığını görmekteyiz. Bu şekilde bir konum zaman grafiği cismin düşey yukarı doğru atıldığı esnada gerçekleşir. Çünkü ivme her zaman aşağı doğru olduğundan Yukarı doğru giderken hız vektörüyle zıt yönlü olduğu için yavaşlar. Belli bir anda hız sıfır olur. Daha sonrasında da aşağı yönlü hareket ederek tekrar hızlanır ve hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda aynı seviyelerden eşit büyüklükteki hızlarla geçer. Dolayısıyla yukarı doğru çıkarken azalan bir artışla yol alırken aşağı doğru inerken artan bir artış şeklinde yollar alır. Dolayısıyla cisim yerden düşey yukarı yönlü atıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla ikinci öncül ve üçüncü öncül yanlış olacaktır. Baktığımızda uçuş süresi toplam altı saniye sürdüğüne göre üç saniye çıkış, üç saniye iniş olacaktır. Ve bu üç saniyenin sonunda hızı sıfır olduğu için dördüncü saniyede tekrar hızı aşağı yönlü yerçekimi ivmesinin büyüklüğünde ve on metre bölü saniye olacağı için dördüncü öncül de doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve dört olan A şıkkıdır.
G ağırlığındaki bir cisim kütlesi önemsiz ve esnemeyen iplerle şekildeki gibi dengededir. O noktasının yeri değişmeyecek şekilde T bir ipi K noktası yerine L noktasına bağlanıyor ve denge yeniden sağlanırsa T bir ve T iki ip gerilmeleri nasıl değişir diye sorulmuş. İpi L noktasına taşıyoruz. Bunu barfix çekiyoruz gibi düşünelim. Bir kişi kollarını böyle paralel tutup barfix çekerse eğer kollarındaki gerilme az olur. Fakat kollarını bu şekilde açarsa kollarındaki gerilme kuvveti daha fazla olacaktır. Dolayısıyla bu kişi kolunu bu tarafa doğru getiriyor. Yani buradaki gerilme kuvveti azalıyor. T bir azaldı. Burada P ile T ikinin bileşkesi T birin tersine eşittir. Dolayısıyla P'miz sabit kaldı. T birimiz azaldıysa bileşkenin küçülmesi için T ikinin de küçülmesi gerekir. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Şekil birdeki ilk hızı verilen cisim şekil ikideki gibi iç patlamayla iki parçaya ayrılıyor. Cisimler patlamadan sonra şekil ikideki gösterilen yönlerde ve hızlarda hareket ettiğine göre şekil birdeki cismin kütlesi kaç m'dir diye sorulmuş. Buradan baktığımızda şekil birdeki cismin kütlesine değil de şekil ikideki cismin kütlesine x diyelim. Patlayan parçalardan bir tanesine. O zaman iki parçaya ayrıldığı için şekil birdeki parçanın kütlesi de m artı x kadar olacaktır. Ve soruda bize m artı x'in kaç m olduğunu sormuş. Patlamalarda momentum korunacağından ilk momentum son momentumların toplamına eşittir. İlk momentum kütlemiz m artı x Hızımız dört V olduğu için pozitif yönde M artı X çarpı dört V kadardır. Son momentum şekil ikideki verilen parçacıkların momentumları toplamı olduğu için altı M V eksi X yönünde, dokuz V X artı X yönünde olacaktır. Buradan V'ler sadeleşirse dördü içeriye dağıttığımızda dört M artı dört X eşittir altı M artı dokuz X şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla buradaki altı eksi yönde olduğu için önüne eksiyi alıp karşı tarafa atacak olursak burası on M olur. dört x'ten de dokuz x çıktığında x'in buradan iki m geldiğini elde ederiz. Bize başlangıçtaki parçacığın yani m artı x'i sorduğu için buraya iki m yazacak olursak başlangıçtaki kütlemiz toplam üç m olduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır. Sayfa düzlemindeki düz teller şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Anahtarlar açık iken O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır ve Y telinin tek başına oluşturduğu manyetik alan ise B'dir. Buna göre verilen yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Baş parmağımızı akım yönüne yerleştirdiğimizde dört parmak O noktasını gösterecek şekilde sağ elimizi konumlandıracak olursak Y telinin oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden dışa doğru ve B kadardır. O noktasındaki manyetik alanın sıfır olabilmesi için pilin artı ucundan çıkan akım bu yönde geçtiğinde baş parmak akım yönünde koyulup dört parmak O noktasını gösterecek şekilde sağ el konumlandıracak olursa sayfa düzleminden dik ve içe doğru X telinin oluşturduğu manyetik alanı görebiliriz. Dolayısıyla bileşke manyetik alanı sıfır olduğu gözlenmiş olur. Birinci öncüle baktığımızda A anahtarı kapatılırsa O noktasındaki bileşke manyetik alan eksi B olur diye sorulmuş. Başlangıçta pilin potansiyeli epsilon. Anahtarlar açık olduğu için devredeki eşdeğer direnç iki R. Dolayısıyla devreden geçen akım I kadardır. Ve I kadarlık bir akım geçtiğinde B manyetik alanı oluşuyor. Daha sonrasında A anahtarı kapatıldığında burada bir paralel direnç bağlanacağından buranın eşdeğer direnci R bölü iki. bir R'de devreye seri olduğundan devreden üç R bölü ikilik eşdeğer dirençle birlikte eşdeğer direncin değeri azaldığı için akımın değeri artacak şekilde bir akım geçecektir. Akımın değeri arttığında X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan artacağından artık bileşke manyetik alan çarpı yönünde olacak. Ancak akım iki katına çıkmadığı için eksi B değerine kadar ulaşamayacaktır. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. B anahtarı kapatılırsa Buradan buradaki direnç kısa devre olur. Akım üst yoldan dolanıp geçer. Dolayısıyla devrenin eşdeğer direnci R'ye düşer. Devrenin direnci yarıya düştüğü için akım değeri iki katına çıkar. Akım değeri iki katına çıktığı için X telinin oluşturduğu çarpı yönündeki manyetik alan iki B olacağından nokta yönündeki manyetik alanla bileşke manyetik alana baktığımızda çarpı yönünde B çıkar. Y telinin tek başına oluşturduğu manyetik alan nokta yönünde B olduğu için demek ki çarpı yönündeki manyetik alan da eksi B olarak tanımlanacağından ikinci öncül doğru olur. C anahtarı kapatılırsa paralel bağlı pillerin potansiyeli değişmeyeceğinden devreyi besleyen volt aynı kalacak. Eşdeğer direnç de değişmediği için akım değişmeyecektir. Akım değişmediği için bileşke manyetik alan başlangıçtaki durumla eşdeğer durum olacak ve gene sıfır olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz iki ve üç olan E şıkkıdır.
Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş S bir S iki kaynakları ile bir girişim deseni oluşturuluyor. Kaynakların oluşturduğu dalgaların genlikleri eşit ve R kadardır. Desendeki anlık bir görüntü üzerindeki K L M noktaları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada düz çizgiler tepe noktalarını, noktalı çizgiler ise çukur noktalarını göstermekte. İki tane tepe noktası bir araya gelirse veya iki tane çukur noktası bir araya gelirse katar noktaları oluşuyor. Tepe ile çukur bir araya gelirse düğüm noktaları oluşuyor. Burada K noktası tepe ile tepe üzerinde, yani çift tepe olacak ve katar olacak. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. L noktası kesikli çizgiler üzerinde verilmiş, yani çukurla çukur bir araya gelmiş, çift çukur ve katar olacak. Burada B seçeneğinde L noktası yarım periyot sonra dalga katarı üzerinde çift tepe olacaktır denilmiş. Hemen buraya tepe ve çukur çizersek bu tepe ile çukur arasındaki uzaklık dalga boyunun yarısı kadardır. Tam bir dalga boyu kadar yol almak için geçen süremiz periyottu. Dolayısıyla periyodun yarısı kadarlık sürede dalga boyunun yarısı kadar yol alırız. Dolayısıyla yarım periyotluk süre sonra L noktası dalga katarı üzerinde çift tepe olacaktır ifadesi doğru olur. C seçeneği K noktasının enerjisi iki E ise M noktasının enerjisi iki E'dir denilmiş. Burada K noktası tepe, M noktası ise düğüm noktası. Yani K noktası çift tepe, katar, M noktası da tepe ile çukur birleşmiş düğüm noktası oldu. K'nın genliği maksimum, M'nin genliği ise minimumdur. Ama enerjileri eşittir. Çünkü dalgalar karşılaştıkları zaman bir an için birbirlerini sönümlerler, daha sonra yollarına devam ederler. Yani enerjilerinde herhangi bir kayıp olmayacaktır. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. D seçeneği M noktası şimdi düğüm çizgisi üzerinde ise yarım periyot sonra katar üzerinde olacaktır denilmiş. Burada M noktasının Şurada olduğunu düşünelim. Katar üzerinde oluşabilmesi için dalga boyunun dörtte biri kadar yol alması lazım. Yani periyodun dörtte biri kadar yol alması lazım. Ama burada yarım periyot deniliyor. Dolayısıyla yanlıştır. E seçeneği kaynaklar arasında faz farkı yoktur denilmiş. Bu da doğrudur. Çünkü kaynakların tam ortasından merkez doğrusu katar geçmekte. Dolayısıyla faz farkı yoktur. Cevabımız D seçeneğidir.
Sürtünmesiz yatay düzlemde K ve L kutuları şekil birdeki yönlerde ve sabit momentum ile giderken birbirleriyle esnek ve merkezi çarpışma yaptıktan sonra şekil ikideki gibi K cismi P momentumuyla artı x yönde hareket etmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. K ve L kutularının kütleleri birbirine eşittir ifadesi kullanılmış. Eğer bu öncül doğru olmuş olsaydı momentum M çarpı V olduğundan kütleleri eşit olan parçacıkların hızları üç V'ye iki V olacaktı. Dolayısıyla merkezi esnek çarpışmada kütleleri eşit olan parçacıklar hızların değişeceğinden K'nın hızı iki V, L'nin hızı ise üç V olacaktı. Dolayısıyla K'nın momentumu P değil iki P olacaktı. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. K'nın çarpışma öncesi hızı L'ninkinden büyüktür ifadesi doğrudur. Zaten çarpışma olabilmesi için K, L'yi yakalayıp L'ye çarpması lazım. Bu öncül kesinlikle doğrudur. Çarpışma sonrası L'nin momentumu dört P'dir. Merkezi ve esnek çarpışmalarda momentum korunur. Dolayısıyla başlangıçta baktığımızda K'nın momentumu pozitif yönde üç P, L'nin momentumu gene pozitif yönde iki P olduğu için toplam momentum beş P'dir. Çarpışma sonrasında K'nın momentumu pozitif yönde P kadar olduğu için L'nin momentumu buradan pozitif yönde dört P kadardır yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz iki ve üç olan E şıkkıdır. Özdeş X ve Y cisimlerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfırdır. Cisimler birbirine dokundurulup yine aynı yere konulduğunda O noktasındaki bileşke elektrik alan kaç Q bir bölü D kare olur şeklinde sorulmuş. Baktığımızda O noktasındaki bileşke elektrik alanı sıfır olabilmesi için X'in oluşturduğu elektrik alanın Y'nin oluşturduğu elektrik alana eşit ve zıt yönde olması gerekir. Dolayısıyla K çarpı Q bir bölü D kare ifadesinin K çarpı Q iki bölü aradaki mesafe iki D olduğu için dört D kareye eşit olduğunu görebiliriz. Buradan Q bir bölü Q ikinin bir bölü dört olduğunu elde ederiz. X'in yükü bir Q kadarsa Y'nin yükü dört Q kadardır. Ve O noktasında hayali bir artı yük varsa X'i de artı, Y'yi de artı veya tam tersi bir şekilde Y'yi eksi, X'i de eksi yüklü seçebiliriz. Eğer artı yüklü seçecek olursak dokundurma sonrasında toplam yük bölü özdeş küre oldukları için yarıya bölünecektir. Yük paylaşımı olacaktır. Dolayısıyla X'in yükü beş Q bölü iki, Y'nin yükü ise beş Q bölü iki olacaktır. Ve O noktasındaki bileşke elektrik alanın Yeni durumda oluşturduğu değere bakacak olursak yükleri artı seçtik. Dolayısıyla O noktasında sanki hayali bir artı yük olduğu için X'in oluşturduğu elektrik alan bu yöne, Y'nin oluşturduğu elektrik alan ise bu yönde olacak. X'in oluşturduğu elektrik alan K beş Q bölü iki D kare. Y'nin oluşturduğu elektrik alan ise K beş Q bölü sekiz D kare olacaktır. İki vektör zıt yönde olduğu için birbirinden çıkartacak olursak beş Q bölü iki D kare eksi beş Q bölü sekiz D kare ifadesine bakacak olursak payda eşit dediğimizde burayı dört ile çarparız. yirmi bölü sekiz, yirmiden beş çıktığında K çarpı on beş Q bölü sekiz D kare ifadesi elde edilir. Dolayısıyla son durumdaki bileşke elektrik alan kaç Q bölü D kare olur diye sorulduğu için cevabımız on beş bölü sekiz olan C şıkkıdır. Bir parçacık ile o parçacığın karşıt parçacığı karşılaştırıldığında yok olma tepkimesi gerçekleşir. Yok olma tepkimesinde parçacıklar durgun kütlesine eşit enerjide bir miktar enerji açığa çıkarır. Kütlenin tamamı yok olduğunda bu olayda açığa çıkan enerji için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir elektronla bir pozitron karşılaştığında açığa gama ışıması çıkar. Gama ışıması yüksek enerjili bir elektromanyetik dalgadır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Tepkimeye giren toplam parçacıkların kütlesi M kadar ise tepkimede açığa çıkan enerji M C kare kadardır ifadesi doğrudur. Nükleer santrallerde yok olma tepkimesi ile enerji elde edilir ifadesi yanlıştır. Çünkü nükleer santrallerde fisyon tepkimesiyle uranyumun içerisindeki fazla enerji ışıma ile dışarıya atılır. Bu ışıma sırasında açığa çıkan enerji etrafındaki suyun buharlaşmasına sebebiyet verir ve bu buhar türbinleri döndürdüğünde enerji elde edilir. Dolayısıyla yukarıda verilen açıklamayla üçüncü öncülün bir alakası olmadığı için doğru cevap seçeneğimiz bir iki olan D şıkkıdır.
Sürtünmesiz bir masa üzerinde şekil birdeki gibi K cismi R uzunluğundaki ipin ucunda V sabit hızıyla dönmekteyken L cismi de R uzunluğundaki ipin ucunda durmaktadır. K cismi bir süre sonra L cismine esnek ve merkezi çarpışma yaptığında L cisminin çizgisel hızı V bir, açısal hızı W bir, dönme kinetik enerjisi E bir oluyor. Aynı deney şekil ikideki sürtünmesiz masa üzerinde iki R uzunluğundaki ipin ucunda yapıldığında L'nin çarpışmadan sonraki hızı V iki, açısal hızı W iki, dönme kinetik enerjisi E iki oluyor. Buna göre çizgisel hız, açısal hız ve kinetik enerji değerlerinden hangileri ilk deneye göre azalmıştır? Burada kinetik enerjimiz bir bölü iki m v kare olarak bulunacak.
Çizgisel hızımız açısal hızla yarıçapın çarpımı biçiminde bulunacaktır. Burada her iki deneyde de cisimler aynı olduğundan ve merkezi esnek çarpışma yaptıklarından dolayı her iki deneyde de L cisminin çizgisel hızı aynı kalacaktır. Çizgisel hızı aynı kaldığından dolayı kinetik enerjisi de aynı kalacaktır. Fakat ikinci deneyde yarıçap büyümüş. Çizgisel hızımız aynı kaldı. Yarıçap büyüdüğüne göre açısal hızımız azalacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır.
Çift yarıklı bir girişim deneyinde perdedeki ardışık iki aydınlık saçak arasındaki uzaklık delta x, K L noktaları arasındaki aydınlık saçak sayısı ise n'dir. Perde ok yönünde biraz hareket ettirilirse n ve delta x değerleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Ardışık iki aydınlık saçak arasındaki mesafe girişim desenindeki saçak genişliğini verir. Saçak genişliğinin formülü ise L çarpı lambda bölü D çarpı N ifadesiyle bulunur. Buradaki L ekranla fant arasındaki mesafe, lambda kullanılan ışığın dalga boyu, D yarıklar arası genişlik, N ise bu aradaki ortamın kırıcılık indisi olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla ekranı ok yönünde çektiğimizde L mesafesi azaldığından delta x yani saçak genişliği azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız ya Bursa ya da Edirne şıklarından bir tanesi olacak. N'ye baktığımızda belli bir mesafe üzerindeki oluşan girişim deseni daha küçük aralıklarla birbirine bölünecek olursa daha fazla saçak sayısı yani aydınlık saçakların sayısının arttığını gözlemleyebiliriz. Çünkü saçak genişliği azaldı. Dolayısıyla doğru cevabımız N artar, delta x azalır olan B şıkkıdır.
Yarıçapları R ve iki R olan içi dolu ve homojen X Y küreleri merkezlerinden geçen bir eksen etrafında sabit ve eşit büyüklükteki açısal hızlarla döndürülmektedir. X ve Y kürelerinin dönme kinetik enerjileri birbirine eşit olduğuna göre niceliklerinden hangisi X için Y'den daha büyüktür diye sorulmuş. Burada dönme kinetik enerjimiz bir bölü iki I çarpı W kare ile bulunacak. Dönme kinetik enerjileri eşit verilmiş. Açısal hız büyüklükleri aynıydı. Dolayısıyla eylemsizlik momentleri birbirine eşittir. Eylemsizlik momenti genel olarak M R kare ile bulunuyordu. Burada X'in kütlesiyle yarıçapının karesinin çarpımı, Y'nin kütlesiyle yarıçapının karesinin çarpımına eşit olacak. Dolayısıyla X'in kütlesi Y'den daha büyük olacak.
Sabit ve eşit büyüklükteki açısal hızlarla dönüyorlar. Dış noktadaki çizgisel hızımız açısal hızla yarıçapın çarpımı biçiminde bulunacak. Burada y'nin yarıçapı x'ten daha büyük olduğu için y'nin çizgisel hızı x'in çizgisel hızından daha büyük olacak. Açısal momentum I çarpı W ile bulunuyordu. I'ları aynı, W'leri aynı. Dolayısıyla açısal momentumlar aynı olacak. Merkezcil ivme V kare bölü R ile bulunuyordu. Burada biz X ile Y'nin çizgisel hızlarını Y'nin X'ten daha büyük olduğunu bulmuştuk. Açısal süratleri aynı olduğundan bunun çizgisel hızı iki V ise bunun çizgisel hızı bir V olacak yarıçaptan dolayı. Şimdi X'in ivmesi V kare bölü R iken Y'nin ivmesi de iki V'nin karesi yani dört V kare bölü iki R olacaktır. Dolayısıyla merkezcil ivme için Y'nin merkezcil ivmesi X'ten büyük olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Bir kara cismin yaydığı ışıma şiddetinin ışıma frekansına bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Kara cismin sıcaklığı artırırsa grafiğin alanı artar denilmiş. Sıcaklığımız artarsa ışıma şiddeti daha büyük olan bir ışıma göreceğiz. Dolayısıyla grafiğin altında kalan alan artacaktır. Birinci öncül doğrudur. iki. Kara cismin sıcaklığı artırırsa Fmax değeri değerine denk gelen tepe noktası bir yönde kayacaktır. Burada sıcaklık arttıkça dalga boyu sıfıra doğru yaklaşacak. Dolayısıyla enerjimiz artacak. Enerji arttığından frekans da artacaktır. Çünkü enerjimiz H çarpı F ile bulunuyordu. İkinci öncülümüz doğrudur. üç. Fmax değeri frekansı en yüksek olan ışımayı ifade eder denilmiş. Burada ışıma şiddeti en fazla olan ışımayı ifade ediyor dikkat ederseniz. Yani e, frekansı en yüksek olan ışımayı ifade etmiyor. Işıma şiddeti en fazla olan ışımayı ifade ediyor. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olacaktır.